Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen Balcı Mahallesi'ndeyiz. 425 metre gördüğünüz gibi bu evin tanıtımını yapacağız. İçine doğru geçelim. Detaylı çekimler için sizleri buyurun içeri doğru geçelim. Evet değerli takipçilerimiz. 425 metre yola cepheli olan da çift kadastro yoluna cepheli köy evinin tanıtımı için geldik. İçeri girdiğimizde gördüğünüz gibi birçok eski yapıdan oluşan bir yapıda bahsedeceğiz sizlere. Girişimizde bu şekilde bir depo, sıcak su üretim için güneş paneli konmuş bir yapı. Sol tarafımızda yine bir kapısı değişmiş. Bu şekilde bir geniş bir odası olan bir yapımız. Tavanları lambiri. Evet, yola cephesi 15 metre. Resmi kadastrol yoluna cephe. Burası betonarme. Sonradan yapılmış bir oda. Yine portası var bu şekil demirden yapılmış. Karşımızda yine bir eski bir ev. Binanın çatısı var değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi. Buradan içeri girince bir salon karşılıyor bizi. Yanında bu şekilde mutfak. Yine burada bir odası var. Tarihi bir ev. Yani tarih gerçekten de bayağı bir tarihi ev. Oturulabilir mi? Oturulmaz. Yani bunu yıkıp Yeniden bina yapmanız gerekir. Çünkü çok eski bir yapı. Çift kadastrol yola cepheli. İçinde hatta bir tane termosifon var bu şekilde. Yine salonun yanında böyle bir odası var. Burası da yine yola cepheli. Burası topraktan yapılmış. Toprak bir bina. Yine bu tarafında bir karanlık odası var. Eskiden raf olarak kullanılmış. Değerli takipçilerimiz, 425 metre eski bir yapısı olan arsa niteliğindeki bu yerimiz satılıktır. Sular, çeşmelerimiz akıyor. Elektrik sıkıntısı yok, su sıkıntısı yok. Buraya tarihi bir fırın karşımıza çıktı. Yine binanın üst tarafına doğru çıkınca burada bir tane bize yapı karşılıyor yine. Burası 1, 2, 3, 4 tane hayvan büyükbaş burada bakılmış. Bunu sonradan yapmışlar. 4 tane de bu tarafta bakılmış. Yine bu yapının içinden karşı tarafa geçindiğinde Bismillah. Burası odunluk olarak kullanılmış bir yer. Görüyorsunuz kışlık odunlar. Sanırım burada köyden birileri burasını kullanıyor. Bu binada hiç akma falan yok. Yapıları bayağı bir sağlam yapı. Bunlar ağaçtan yapılmış. Yani demir, çelik o tarz değil.
Değerli takipçilerimiz, 425 metre arsanın kıyı bucak sizler için her tarafını çekiyoruz. Evet, arka tarafımıza geçince küçük bir bahçe bizi karşılıyor. Bahçenin içinde erik, nar, armut, kestane, farklı meyvelerden oluşan bir bahçe. Gördüğünüz gibi kiremitler yenilenmiş. Bu karşı tarafı dam, üstü teras gibi kullanılmış. Yine üst kat tarafta bir tane böyle bir oda var. Daha önce burada 2-3 hane kalmış gibi bir yapı. Evet, köy hayatında böyle güzel bahçelerde narlar toplamamışlar gelip de. Burada yine böyle bir komşu tahminen buradan inip çıkıyor. Şu üst taraftaki yapıya gidelim. Değerli takipçilerimiz, bazı tarafları sağlam, sonradan yapılmış. Burada yine bu şekil bir eski tuvalet var. Bir oda buraya yapılmış. Kapı numarası altta ayrı, üstte ayrı var. Hatta su saati burada. Evet, çeşmelerimiz akıyor. Ama hiç kullanılmamış, terk edilmiş bir yapı. Yani biraz daha bakılmazsa bir taraflardan yıkılmaya başlayacak. Evet, arsanın orta yeri burası. Bu bina ana yola, Dağ Ilıcası yoluna cepheli. Çanak antenimiz burada. Su deposu, güneş ısı sistemi yapılmış. Yani bazı bölgeleri tadilat yapıp kullanılabilir. Bazı bölgeleri gördüğünüz gibi yıkılması gerek. Çünkü üstünüze yıkılabilir. Yine burada bir deposu daha bulduk bu şekilde.
Burasında altını yaptırmışlar. Burada da daha önce hayvan bakmışlar sanırım. Küçük buzağı. 4 tane 5 tane buzağa bakmışlar. İndirme yapmışlar bu şekilde. Evet değerli takipçilerimiz. Dışarı çıkınca bu güzergahımız Dağılıcası yolu. Dağılıcasına buradan 1-2 kilometre mesafede binamızın sınırı buradan devam ediyor. Bu şekil portamız, bir yandaki yine odası, camiye 2 tane ev, arsa var. Evet, 425 metre olan bu yerimiz Allah'ın izniyle yeni müşterilerini arıyor. Değerli takipçilerimiz, 425 metre bir arsa içerisinde eski tarihi bir yapıyı sizler için tanıttık. Çift kadastro yolu cepheli. Ana yol burası, Dağılıcası yolu. Üst tarafta yine bir yolu var. Bu taraftan da yani burada iki tane hane kalmış zamanında. Ama gördüğünüz gibi bina eski. Diyorsunuz ki işte yorumlarınızı, her türlü yorumlarınızı açıkız. İşte yıkılmış, yıkılacak. Evet, nasıl gördüysek o şekilde sizler için tanıtıyoruz. Değerli takipçilerimiz, fiyatı iç açıklamalar kısmında var. Daha detaylı bilgi için bizlere telefonla ulaşabilirsiniz. Telefonlarımız var. Yorumlarınıza açıkız zaten. Ne diyoruz efendim? Balıkesir Gönen. Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet diliyorum. İyi günler. Allah'a emanet.